Efendim?
Ara gazı verebilir misin?
Şimdi yeni çalıştırdım. Bir yağ geçsin sonra.
Abi mendil versem kaç daha para almasam.
<laughs> Oy senin canın yerim. Sen ne yapıyorsun burada?
Mendil sattım.
Başka iş yok mu çalış?
Yok abi almıyorlar ki.
Mesela kaç kazanıyorsun?
Ne üç yüz, dört yüz falan.
Ama baban çalışıyor değil mi senin?
Babam yok.
Harbi mi? Gaz ver. Ver ver ver. <laughs> İki kardeşin mi var? Ee, kim bakıyor onlara?
Benle annem.
Günde üç yüz T L yetiyor mu?
Allah ne verirse.
Baban nerede?
Ölmüş baba.
Ha.
Abi biz kötü insanlar değiliz. Mendil satıyoruz. Çünkü yaşımız küçük. İşe giremiyoruz. Abi çok sıcak ya, çalışamıyorum. Çalışmaya zor geldi.
Bak ne yapalım biliyor musun? Gel ben seni bir yere götüreceğim. Tut beni, tamam mı? Yüzelim mi hamamda?
Olur abi.
Muhammed atla bakayım. Aslanım benim ey. Oo, keyifler nasıl ya?
Abi çok teşekkür ederim ya.